Hepinize hayırlı günler. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah diyorum. Uykumdan yeni kalktım. Kusuruma bakmayın. Biraz mal olabiliyorum. Bu için hepinizden özür diliyorum. Futbolcast'te bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün Futbolcast videosu çekmiştim. Trabzon ve Galatasaray'ı eleştirmiştim. Yani daha doğrusu maçlarını eleştirmiştim daha doğrusu. Trabzon 5-1 almıştı. Galatasaray 3-0 almıştı. Hakem bu maçı etki etti mi etmedi mi onu tartışmıştık. Ve Beşiktaş ve Fenerbahçe maçlarını tahmin etmiştim. Ve Beşiktaş tahminim tuttu. Öncelikle onu bir söylemek lazım. Beşiktaş tahminim tuttu. Fenerbahçe maçı tahminim tutabilirdi, tutmayabilirdi. Sağlık olsun, o konuda yapacak bir şey yok. Yani biz de müneccim değiliz sonuçta. Ama tabii ki de yani benim tahminime göre bunlar böyle olabilir ya da olmayabilir diye düşüncemle zaten bu tahmini yaptım. Şimdi hangisini konuşacağız diye sorarsak Beşiktaş maçını konuşmak istiyorum. Çünkü niye diye sorarsanız ben tabii ki de maçı izlemedim tabii ki. Bir Fenerbahçe maçını izleyebildim. Çünkü Beşiktaş maçı olduğu sıralarda ben maalesef başka bir yerdeydim. Evde değildim tabii ki. O yüzden maçı izleyemedim. Özetini izledim. Özetini izlerken baktık tabii ki de yani 5-6 dakikalık bir özetti ama yine de şunu söylemek lazım. Özetlere bakarak yola çıktığımı söylemiştim. Yani Beşiktaş-Sivas maçı özetine baktığımızda Beşiktaş ilk yarı fişi çekmiş. Yani ilk yarı Omar Colley ve Rashica'nın golüyle 2-0 kapatmış. Ondan sonrası ise Beşiktaş'ın rolantiye girdiğini gördük. Sivasspor'un da artık yani kadro kalitesizliği diyemem. Çünkü niye diye sorarım. Çünkü Rıza Çalımbay gibi bir teknik direktör kaybettiler. Ve aynı zamanda da tabii ki de Rıza Çalımbay düşüşe geçiyordu. Daha doğrusu Sivas düşüşe geçiyordu. Ya kadroları kötü mü diye sorarsanız yani ligimiz için yeterli bir seviyede değil. O kabul etmek lazım. Onu gerçekten kabul etmek lazım. Ve aynı zamanda da yani Servet Çetin ilk defa teknik direktörlük yapıyor. Yani bu maçta ben tabii ki de yani Sivas'ın 2-0 yenileceğini biliyordum. Yani tahmin ediyordum aslında. Hatta daha doğrusu 3-0 4-0 da bitebileceğini düşündüm. Ama tabii ki de Beşiktaş Kiev gibi bir maçtan çıktı. Ondan dolayı da dedim ki ya biraz Beşiktaş ilk yarı fiş çekip ikinci yarı rotasyon mu yapacak diye düşünmedim değil. Ki öyle oldu. Öyle de bir futbol oldu. Sivas'ta ahım şahım bir futbol oynamadığı kabul ama Kabul etmek lazım. Yani çirkef futbol yoktu. Yani daha doğrusu ben savunmaya geçeyim. Savunmaya geçtikten sonra kontra ataklarla gole çıkayım den ziyade yani daha doğrusu Adana Demir Cluj maçı gibi olmadı. O yani 90 dakikanın 80 dakikası kanser gibi geçen bir maç olmadı. Yani Sivas'ta tertemiz bir futbol oynamaya çalıştı. Beşiktaş'ta tertemiz bir futbol oynamaya çalıştı ve sonuç 2-0 oldu. Hakem konusuna gelirsek hakemle ilgili pek bir şey göremedim. Yani varsa aklımda unutmuş da olabilirim ama baktığımda tabii ki de öyle bir şey, yani hakemle ilgili bir şey göremedim. Şahsen dürüst olmam gerekiyor. Ki olsaydı zaten ben bunu direkt aklımda tutar söylerdim tabii ki. Yani gollerde bir kafa golü, bir güzel şut tabii ki de. Rashica da biraz özverili de oynamaya çalıştı. Galatasaray'daki oyununu devam ettiriyor. Yani buradan <laughs> yani Galatasaraylılar isyan eder mi etmez mi bilmiyorum ama Galatasaray yeni bir yapılandırmaya girdiği için, aynı zamanda yeni bir oyun şekli, yeni bir oyun sistemine girdiği için yani Rashica'dan daha iyi oyuncu kimler alınabilir düşüncesine girdikleri için maalesef Rashica'yı beklete beklete Beşiktaş'ı kaptırmıştık. Ki yani bu olan şeyler, yani bu gerçekten olan şeyler, yani normal bir durum yani. Beşiktaş Galatasaray maçında Rashica da oynar yani, o konuda hiçbir sıkıntı olmaz yani. Ha, Rashica yüzünden yenilir miyiz? Yani Rashica Beşiktaş formasıyla Galatasaray galibiyetini, yani Galatasaray'a, daha doğrusu şöyle anlatayım. Rashica Beşiktaş adına Galatasaray maçında Beşiktaş'a kazandırır mı? Kazandırır ama bunu profesyonelliğe bağlarız. Ha, gol sevinci yapar mı yapmaz mı? Gol atar mı atmaz mı? Orasını ben de bilemem. Yani daha doğrusu ben şimdi o tartışmalara girmeyeyim. Yani Rashica özverili oynamaya devam ediyor. Bakalım yani ileriki maçları göreceğiz. Yani bu Beşiktaş'ta oynadığı ilk maçı ve %100'ünde değil. Ona rağmen özverili oynamaya çalıştı. İyi bir mücadelesini ortaya koydu. Tabii ki de dediğim gibi daha henüz erken ama Beşiktaş şu an yani nereden bakarsanız 6 ön eleme, 6 tane ön eleme ve 3 tane lig maçı yaptı. Bir maçı da ertelenmişti. Hazırlık maçları dahil edersek 12-13 maç ediyor. Tabii ki hazırlık maçları biraz yalancıl bir maç oldukları için onları boş vererek toplam 9 maç. 9 maçta neler yaptı diye sorarsanız yani adamlar zaten 6 tane galibiyet aldılar. Bu iyi bir şey zaten. Bir Pendik beraberliği var.
Bir de şey maçı vardı. İlk maçı hangisiydi unuttum ben. O ilk maçını kazanmışlardı. İkinci maçı Pendik'e kaybetmişlerdi. Daha doğrusu beraber kalmışlardı. Bu maçı da aldılar. Ya oyun şekli şemali olarak konuşursak yani Beşiktaş'ın dar kadroyla neler yapabileceğini biliyoruz. Ama tek sıkıntı herkesin Beşiktaş'ın taraftarının, yorumcuların, belki de teknik direktörün düşüncesi olan bir konu. Afrika Uluslararası Kupası'nda Afrikalı çok oyuncu var Beşiktaş'ın. Afrika Uluslar Kupası'na girdiğinde Beşiktaş ne yapacak? İşte o soru var. İnşallah bu büyük bir sorunu çözerler diye düşünüyorum. Ki transfer sezonu da tabii ki de tamamen bitmedi. Yani Türkiye Ligi için bitmedi. Ve Suudi Arabistan Ligi için de bitmedi ama yani bu saatten sonra böyle ahım şahım bir transfer olacağını düşünmüyorum. Transferler geleceğini düşünmüyorum. Olmayacaktır büyük ihtimalle. Zaten biz maçı konuşuyorduk. Maç normal geçti yani. Yani herkesin zevk alabileceği. Yani güzel bir ilk yarıydı. Dürüst olmam gerekiyor. Güzel bir ilk yarıydı. İkinci yarı malum 8-9 maç oynuyorsunuz ve dar kadroyla oynuyorsunuz. Bu takımlar da rölantiye girmek zorunda. Rölantiye de girdikleri için de maalesef ikinci yarı biraz tatsız tuzsuz gibi gözüken bir oyun olmuş olabilir. Ama ben Beşiktaş'ın ikinci yarı rölantiye girdiklerini düşünüyorum. O için Beşiktaş maçı biraz şey gibi düşünebilirsiniz. Ya ilk yarı güzeldi, ikinci yarı yarak gibi top oynadılar falan diyebilir Beşiktaş taraftarı ama öyle bir şey yok. Yani ben ikinci yarı Beşiktaş'ın bilerek ve isteyerek ve futbolcuları yavaş yavaş dinlendirerek zaten biz ilk yarı 2-0 öndeyiz. Kendimizi heba etmemize gerek yok. Biz rölantiyi alalım. Baktık 2-1 olur. Ya da sürekli kontrataklardan gol yemeye çalışırız. İşte o zaman orada bir oyuncu değişikliği yaparız. Oyuncularımızı dinlendiririz. Genç oyunculara ya da bilemedim oynatamadığımız oyunculara şans veririz düşüncesiyle bir 90 dakika izledik. Yani normal bir maçtı benim gözümde. O konuda yani hiç bu konuda Beşiktaş taraftarı ya da Beşiktaş futbolcularına gerçekten de böyle bir baskı işte falan göstermeyin. Ben bu maçın rölantiye girdiğini düşünüyorum ikinci yarıdan itibaren diyorum. İlk yarı zaten fişi çektiler. Öyle maçı bitirdiklerini düşünüyorum. Hakem konusuna gelirsek hakemlik bir şey yok zaten. Boş ver geçin. Tertemiz bir maç olmuş. Geç abi. O konuda hiçbir sıkıntı yok yani.